Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu videomuzda 22 Mart kapanışı itibariyle RSI değerleri en düşük seviyede olan tüm hisseler, BIST 100 hisseleri ve BIST 30 hisselerini hemen hızlıca bir şekilde anlatacağız. Bakın arkadaşlar, bunlardan tepki kere hareketi eğer endeksimiz düzelir ise arkadaşlar yukarı yönlü hareketler gerçekleşebilirse buradan arkadaşlar RSI'da genelde en düşükler yani 10 20'nin altında, 10 ile 20 arasında olan biraz daha sert tepki yukarı yönlü gösterme ihtimali var. Bakın %100 geçerli yok arkadaşlar ama RSI en düşük değerlemeye sahip, teknik anlamda en düşük değerlemeye sahip hisseler arkadaşlar bizim için bulabiliyor. Şimdi buradan baktığımız zaman Beşiktaş arkadaşlar RSI değeri oldukça düşük 13.70 arkadaşlar. Bakın bunu söylemekte fayda var. Tabii bunun hikayesi de var. %1000 bedelli sermaye %1000 diyorum, %400 bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı 2 TL. Reisas Lojistik Taşımacılık arkadaşlar baktığımız zaman RSI değeri 15.68. İşbir Holding 16.41, PC İletişim 18, Ulaşlar 18.13, Akenerji 18.82, Tuğçe arkadaşlar baktığımız zaman 18.98, Horos 19.29, Garanti arkadaşlar ağır abilerden bir tanesi 19,31. Bu hangisi arkadaşlar? Tüm endeks. Peki BIST 100, hani ben bunlara girmek istemem kardeşim, bunlar tırışka hisse deme ihtimaliniz varsa arkadaşlar, tabi girmek kesinlikle arkadaşlar girin diye bir tavsiyemiz yok ama burada hani seçici olmak mı lazım? Yani BIST 30 zaten aşırı fazla oynamaması lazım olan hisseler ki tabi bu aralar oynuyorlar. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle BIST 100'e bakalım. BIST 100'deki hisseleri yani biraz daha sermayeleri kuvvetli olan hisselerden RSI değerleri en düşük olan BİM arkadaşlar ağır abilerden bir tanesi. Türkiye Sanayi Kalkınması %23.41 olarak karşımıza çıkıyor RSI değeri. Argatök 23.50, Akbank 23.88, İş Bankası 23.97, Hacı Ömer 24.25, Art Grup'ta 24.57 arkadaşlar. Vestel 24.82, Yapı Kredi 24.89 ve Garanti'de 25.13. Baktığımız zaman arkadaşlar 10 tane hisse arasında 4 tane banka var gözüküyor. Hatta Türkiye Sanayi ile beraber 5 tane banka var. Arkadaşlar dikkat etmek lazım. Yani eğer ki bir dönüş olursa bunlar da muhteşem olma ihtimali biraz fazla. Ve gelelim ağır abiler arkadaşlar. En ağır abisi BIST 30'lara bakalım. Bakın BIST 30'da arkadaşlar RSI değeri BİM'in 22.91, Akbank 23.88, Türkiye İş Bankası 23.97, Hacı Ömer 24.25, Yapı Kredi 24.89, Garanti'de arkadaşlar 25.13 şeklinde sıralanmış. Tabi dediğimiz gibi arkadaşlar bunlar %100 olacak diye bir durum değil. Bunlar sadece teknik anlamda en diplere yakın olan hisseler. Endeksle beraber düşerse tabi bunların da düşme ihtimali var. Artı arkadaşlar haberler dışında hissenin bilançolarına falan da bakın. Onun dışında kap haberleri mutlaka önemlidir. Bunlara da bakmanızda fayda var. Artı aracı kurumlarına ve takaslara arkadaşlar ne almış ne satmışlar bunlara da bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.